Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ayın evrelerini göstereceğim. Şimdi burada ayın evreleri görüyorsunuz. Dolunay ayın tamamen göründüğü evredir. Şişkin ay böyle bu şişkin gözüküyor. Son dördün ters D, ilk dördün D. Hilal ise bayrağımızdaki sembol. Yeni ayda görünmüyor arkadaşlar ve ayın hep aynı yüzümüzün görmemizin sebebi güneş, ay, dünya ve kendi etrafındaki dönüşün 27 gün 8 saat olması, aynı olması nedeniyle hep aynı yüzü görünüyor. Yani ayın dünya ve kendi etrafın, dünyanın etrafındaki dolanması ve kendi etrafındaki dönüş arkadaşlar aynı sürede ve 27 gün 8 saat. Arkadaşlar güneşi buraya verirsem, yani dolunayın tarafına verirsem şu anki dolunay yeni ay oluyor. Yeni ay dolunay oluyor. Yani bunu kafanıza böyle şey yapabilirsiniz. Herkese iyi dersler.